Türkiye bir kur, faiz, ücret, enflasyon kısır döngüsüne girmiştir. Bunun halkımızın anlayacağı şekilde söyleyelim Turan Bey, elimizdeki değnek tümüyle pisliğe batmış durumdadır. İki ucu kirli değnek değil, tümüyle e, kire, pisliğe batmış bir değnek vardır. Dolayısıyla bu değneğin iki ucu pis, temiz yerini bulalım, tutalım diye bir şey kalmadı. Kim tutarsa eli pislik olacaktır. O kadar kötü durumdadır. Kuru düzeltmeye kalksan, ki kur düzeltmek ne demektir? Çok enteresan. Yani kuru düzeltmek isteyenler Türk lirasının değerini artırması mı gerekir? Türk lirasının değerini düşürmesi mi gerekir? Enteresan, Türkiye'nin ihracatçıları, yabancılar feryat ediyor. Türk lirası değer kaybetmek zorundadır diyorlar. Şu an Türkiye'nin Türk parası şu an biraz sert bir devalüasyon geçirdi. Biliyorsunuz en son programlarımızdan birisinin konusu buydu. Feryat ettik. Dedik ki seçim biter, bom diye kur patlar. Patladı mı? Patladı.
Patladı.
Bir haftada yüzde yirmiye yakın Türk parası değer kaybetti. Daha gidecek mi? Bunları daha sonra konuşacağız. Yine senaryolarımız olacak. Yine şartlarımız olacak. Ama şimdi bir kesim yabancı diyor ki Türk lirası daha da değersizleşmeli. Turan Bey, bu çok tehlikeli bir laf. Yabancı diyor ki ben senin ülkenin varlıklarını satın alıp da sana para vermemi istiyorsan onları çok daha ucuzlatman lazım benim için. Yani Türkiye'nin malları şu an adeta şeye iniyor. Ne derler? Bit pazarına iniyor. Yani Türkiye'nin varlıkları, gözümüzün nuru, yüzyılımızı verdiğimiz, kurmak için, inşa etmek için varlıklarımız bit pazarına iniyor. Yabancı diyor ki bana ikinci el ürün gibi, çöpe atılmış mal gibi bunları fiyatını düşürmezsen yüzüne bile bakmayacağım diyor. Ve çaresizlikten ülkeni tabiri caizse tasfiye halindeki işletmelerin camına yazılır ya Turan Bey, sahibinden tasfiye halindeki şirketin malları beleşe satılıyor, gelin alın. Ülkemiz şu an uluslararası sermayenin önüne adeta bu halde konulmuş durumdadır. Sahibinden tasfiye halinde ülke, değeri yerlerde sürünüyor, beleşe veriyoruz, kaçırmayın bunu. Bu yabancı diyor ki böyle yapın geleyim diyor. Amerikan şirketi açıkladı. Diyor ki ben diyor yirmi beş T L'nin üzerine çıkmış olmasını bekliyorum doların diyor. Buraya yani dolayısıyla geçen hafta olan şey zaten uluslararası güçlerin Türkiye'den istediği bir şey. E, Türkiye'nin ihracatçıları da istiyor. Diyor ki benim ürettiğim mallar değersiz mallar diyor. Benim ürettiğim malı herkes üretiyor diyor. Ben ayakkabı üretiyorum, tekstil üretiyorum.
Sebze meyve satıyorum. Dünyada yüzlerce devlet tekstil de yapıyor, sebze meyve de üretiyor. Latin Amerikalı da Almanya'ya domates satıyor, Rusya'ya domates satıyor, ben de satıyorum. Şili de rakibim, bilmem kim de rakibim. Dolayısıyla benim onların önüne geçebilmem için sattığım değersiz malların onlarınkinden daha ucuz olması lazım diyor. Şu ülkenin düştüğü duruma bakar mısınız? Yani soru şuydu değil mi? Ne yaparsak kuru düzeltmiş oluruz? Türk lirası daha çok değersizleşsin diyenlerin dediğini mi yapınca Türk, Türkiye'de kur düzelmiş oluyor? Yoksa tam tersinden başka bir durumumuz var Turan Bey. E, Türk lirası değer kaybettiği zaman enflasyon ne olacak Turan Bey? Türkiye'nin üretimini yüzde altmışa varan oranda ithalata bağlı olduğunu görüyoruz. Şu an Suudi Arabistan petrol üretimini kısmaya karar verdi. Petrol fiyatları yeniden enerji fiyatları çıkma sürecine girdi. E peki Türkiye'de böyle olursa enflasyon yeniden zıplama, yayıl, yayılıp devam etme sürecine girecek. Peki böyle olursa yani dolayısıyla halk için korkunç bir hayat pahalılığının haberi daha geliyor demektir. E peki bir başka haber, borç ödemek zorunda olan şirketlerimiz var.
Hı hı.
Borç ödemek zorunda olan bankalarımız var. Borç ödemek zorunda olan devletimiz var. O yüzden Arap'ın, Acem'in kapılarına diz çökmüş durumda. Peki biz Türk lirası bu kadar pula döndüğü zaman içeriden Türk lirası cinsinden nasıl kazanacağız? Ne kadar kazanacağız ki bu borçları dönelim, pula dönmüş Türk lirası üzerinden ödeyebilelim? Dolayısıyla birilerine göre daha değersizleşmiş bir Türk lirası kuru düzeltmiş olacak. Birilerine göre aman öyle yapmayın, enflasyon kontrolden çıkar, borçlarımızı ödeyemez duruma düşeriz, daha çok batarız. Yani iki ucu kirli değil, tümü kirli değnek derken bunu kastettik. Bakın şimdi Türk lirası arttı, enflasyon artacak. Şimdi mesela ücretler üzerinden çok enteresan bir şey diyelim Turan Bey.
Hı hı.
Türkiye'de asgari ücret seçim kazanma baskısı altında beş yüz doların üzerine çıkartıldı değil mi? Şimdi geçen hafta İhracatçı Birlikleri Başkanı dedi ki utanmaz, arsız adam, Türkiye'de dedi asgari ücret vallahi dedi dört yüz doların üzerinde kesinlikle olmaması lazım dedi. E sen bak aynı adam, çok enteresan Turan Bey. Aynı adamlar Türk lirası daha çok değer kaybetmelidir diyen adam aynı adam. Bunu dediğin zaman enflasyonun patlayıp gideceğini de otomatikman kabul etmiş oluyorsun. Alım gücünün düşeceğini, yoksulluk, fakirlik sınırının zıplayıp gideceğini biliyorsun. Dönüp diyor ki bu asgari ücreti de kabul edemeyiz diyor. Bir şey yapın, bu da düşmelidir diyor. Şu Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi sene hikayesinin ülkeyi soktuğu girdaba bakar mısınız Turan Bey? Halbuki normalde şöyle dememiz lazım. T L değer kaybederse enflasyon da artacağı için otomatikman Temmuz'da, Ağustos'ta yılın sonuna kadar asgari ücreti birkaç defa daha güncellemek zorundasınız. Türkiye sıkı, Mesela gelelim faiz konusuna. Şimdi faiz, bakın söyledim, Amerikan şirketi diyor ki, diğer yabancı sermaye şirketleri de diyorlar ki bizim gelmemiz için faizin yüzde yirmi beşin üzerine çıkması lazım. E, niye öyle olması lazım? Çünkü getirdiği paranın, pardon, yirmi beşin üzerine çıkması gereken Türk lirasıydı. Amerikan şirketi diyor ki faiz yüzde kırk sınırın üzerine çıkması lazım diyor. Ben başka türlü gelmem diyor. E şimdi yani parasını getirip faizden kazanacak. Parasını getirip e, T L, bol T L alıp e, fiyatı düşmüş Türk varlıkları satın alacak adam. Bir sömürge, bir teslim alma, bir duyunu umumi ortam oluşmuş. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan tam bir çaresizlik, tam bir çıkmaz sokakta. Bak onun ortaklığını kabul etmiş olan Er, Necmettin Erbakan'ın bir hasta oğlu var ya, o bir psikopat, patolojik, tımarhanelik bir çocuk var ya, o çocuk şimdi çıkmış diyor ki milletimiz kurtarılmayı bekliyor şu an. Niye lan gittin ortak oldun o zaman onunla? Daha dün yaptı bu açıklamayı Turan Bey. İktisadi buhran içerisinde çaresiz milletimiz diyor, şu an kurtarılmayı bekliyor diyor. Kim tarafından? Nasıl? Hangi yöntemle? Böyle bir ortamda biz Erdoğan'dan şunu bekliyoruz. Tabii ki siz de onu sordunuz.
Hı hı.
Eski kafayla giderse e, ya faizler alıp başını gidecek veyahut da kur alıp başını gidecek. Yeni kafayla gitmiş olmasını bekliyoruz ki dünyaya dönsün ve dünya Türkiye'ye inansın. Şimdi Türkiye dünyaya daha programını açıklamadı. Yani benim kanaatim şu Turan Bey, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu saatten sonra düzelmesi, akla, mantığa kalıcı olarak dönmesi, adalete kalıcı olarak dönme ihtimali kalmadı artık. O kadar bozdu ki, o kadar o köprüler yıkıldı ki geriye dönebileceği bir köprü möprü yok artık Türkiye'de. O yüzden dünyaya Kemal e, Mehmet e, Mehmet Şimşek'i de kullanarak, ki Mehmet Şimşek'in kişiliğini biliyor, teslimiyetçiliğini biliyor, adam sendeciliğini biliyor, maslahatçılığını biliyor.
Şimşek.
Turan Bey on beş sene çalışmış onunla. Mehmet Şimşek'i sözünün eri, liderliği, kapasitesi nedeniyle tercih etmiyor ki. Mehmet Şimşek'in geçmişte, Ali Babacan'ın geçmişte, Recep Tayyip Erdoğan'ın hangi yanlışına itirazını duyduk biz? Hangi yanlışının parçası olmadılar? Hangi yanlışına imza atmadılar? İkisi de böyle. Ya Mehmet Şimşek'e ne verdi bilmiyoruz. Pazarlıklarda ne oldu bilmiyoruz Turan Bey. Mehmet Şimşek bu itilmeyi, takılmayı, itibarsızlaştırılmayı kabul etmiş gözüküyor. Ve bunun karşılığında da atamasını aldı.
Bir süre kullanılacak. Üzgünüm, çok özür dilerim kendisinden de. Ömrü altı ay mı sürer, yedi ay mı, sekiz ay mı, yerel seçimlere kadar mı bilmiyoruz ama bir sürelik kullanışlı şapşallar listesine kendi adını maalesef talihsiz bir şekilde yazdırtmıştır. Kovarken bu so- yolsuzdur, bu devletin bankasını çalıyordu, ben engel oldum diyerek kovduğu bir adamdı Mehmet Şimşek ve döndü o kapıya. Sorar adama ne kadar para aldın da döndün? Neyin karşılığında döndün? Sen hangi pazarlıkları yaptın da döndün? Bunu gerekirse daha sonra yine konuşuruz. Dolayısıyla şunu söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef yerel seçimlere kadar dönen süreçte Recep Tayyip Erdoğan'ın ortodoks politikalara, yani bildiğimiz aklın yolu olan, benim de diğer ekonomistlerin de savunduğu yola bir süre girermiş gibi yapacağını varsayıyorum. Devamında hibrit politikalara geçecektir. O hibrit politikaların halkımızın anlayacağı dille söyleyelim, şark kurnazlığı. Yani ben sanki kurallara uyuyormuşum gibi yaparak arkadan dolanacağım.
Hı.
Mesela şöyle bir örnek vereyim size. Merkez Bankası'nın başındaki at hırsızını alıyorum oradan, taltif ederek B D D K'nın başına koyuyorum. Böylece ortodoks politikalara dönüyormuş diye Merkez Bankası üzerinden dünyaya mesaj verirken bu taraftan da dönüp diyor ki çok da ağzınızın suyu akmasın, burayı onunla yöneteceğim. Buradan kontrol edeceğim işleri onunla. Dolayısıyla o bir hafta Recep Tayyip Erdoğan'ı iyi tanıyanlar Turan Bey, bizim gibi iyi tanıyanlar Recep Tayyip Erdoğan'dan bir daha yanılmayız. Ama tanımayanlar bari bu kadar erken gaza gelmesinler, birazcık sabretsinler, bir hafta beklesinler. Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçek kişiliği hemen ortaya çıkacak zaten. Ortodoks başlar, şark kurnazlığı dediğimiz heterodoks, arabesk, karı, ortaya karışık politikalarla devam eder. Dönemin sonuna doğru da nas var, sana bana söz mü düşüyor diye yeniden şimdi Tanrısı faiz yasağını kaldırmış gözüküyor.
Hı hı.
Yine seçim yerine yaklaşır, yine çetelerinin desteklenmesi gerekir. Yine döner der ki Tanrı seçim nas koymuş. Faiz yasaktır. Sana ne oluyor, bana ne oluyor? Neye itiraz ediyorsunuz? Dolayısıyla heterodoksa doğru gider yeniden. Buradan çıkamaz diye düşünüyorum. Şu an tam bir belirsizlik dönemi. Tam bir tüneldeyiz. Tam bir karanlık dönem. Recep Tayyip Erdoğan Araplarla, Amerikalılarla, Ruslarla, Avrasyacılarla bir masadan kalkıp diğer odaya geçiyor. Bir odadan çıkıyor, diğer odaya geçiyor ve pazarlık yapıyor. Bakacak. Kim ne veriyor? Hangisinin yanında olursa bu badireyi atlatabilir? Bunun pazarlıklarını yapıyor. Dolayısıyla Mehmet Şimşek gelmiş, gelmemiş hiçbir önemi yok. İrapta mahalli yok. Hiçbir ağırlığı yok. Matematikteki etkisiz eleman dediğimiz bir gibi bir şey. E, aşağı yukarı budur. Yutan eleman Recep'tir. Recep'tir. Recep kimi sıfırla çarparsa sıfırlanmaktadır. E, Mehmet Şimşek birdir. Etkisiz eleman. Yutan eleman Recep'tir. Kimi sıfırla çarparsa sıfırlanıp gidecektir. İtibarını, e, her şeyini kaybetmiş olarak aşağı yukarı durum budur Turan Bey. Yalnız şunu söyleyelim Turan Bey, bu kur artışı olayı ki belli ki biraz daha da devam edecek. yirmi beşin ne kadar üzerine çıkmasını, uluslararası sermaye ne kadar çıkmasını istiyorsa o kadar çıkacak Turan Bey.
Hı hı.
Şimdi iki şeyi ayırmaya çalışıyorlar.
Hı
Nasıl yapacaklar ben de bilmiyorum. Unutmayalım, o değneğin her tarafı pis çünkü. Artık onu tutma şansı yok. İnanın, yönetilemez bir ülke var şu an. Yönetilemez bir durum var. Şimdi faizlerin artması gerekiyor. Niye artması gerekiyor? Çünkü enflasyonun kontrol edilmesi gerekiyor. Çok enteresan bir şey. Burayı sakince söyleyelim ve bütün takipçilerimiz burayı anlasın Turan Bey. Kur artacak, enflasyon sıçrayacak. Ama öte yandan da bir numaralı gündemimiz enflasyonu aşağı çekmek. Nasıl olacak? Bunun bir tek yolu kalıyor Turan Bey. Ben faizleri artıracağım, ekonomi yavaşlayacak, zam üstüne zam yapacağım, vergi üstüne vergi bindireceğim, devletin bütün harcamalarını altyapıya, ulaşıma, eğitime, sağlığa keseceğim, tarıma destekleri keseceğim.
hı.
Türk halkı inanılmaz bir sefalet çarkından geçecek. Bu tasarruflar sayesinde ekonominin çarklarını bu şekilde durdurmanın karşılığında enflasyonun da buradan düşmeye başlayacağını varsayıyorum. Bunun adına koyalım Turan Bey ve dikkatle söyleyelim, teknik bir adı var bunun Turan Bey. Yüksek enflasyonla ekonomik durgunluğun bir arada yaşanacağı bir devre giriyoruz. Bunun adı stagflasyondur. Hem yüksek enflasyon hem de bütün çarkları durmuş, şirketleri batmanın eşiğine gelmiş, işsizliğin dalga dalga yayıldığı, yandım anam feryatlarının iktidarın içindeki kişiler tarafından bile mecburen telaffuz edileceği korkunç bir döneme giriyoruz. İşte ondan sonra da o patolojik tip Erbakan gibi milletimiz e, inim inim inliyor, yok mudur kurtaracak diye bir el arıyor demenin eşiğine gelmiş durumdayız Turan Bey.
E, hocam şu bahsettiğiniz tabloda yatırım kararları ne yönde değişir o zaman?
Şimdi Turan Bey, e, işin ilginci şöyle, şimdi aklın yoluna dönseydi e, ve aklın yolunu acı reçete içecek olsak bile mecburen e, hurmaları yemişsin Turan Bey.
Hı hı.
Yani bu bunun bedeli Yani ters kazığı yutmuşsun.
Çıkacak.
Yutarken göreceli olarak konforlu ama şimdi yukarı çekerken yırtacak. Bu biliniyor. Yani çıkıp demesi lazım ki halka, e, kusura bakmayın kandırdık, bize yine rey verdiniz, şimdi gereği budur demek zorunda ama yerel seçimler var. Çok enteresan. Bakın bunu da dikkatle buraya kayıtları arşivimize bırakalım Turan Bey. Benim bir kanaatim var. Şu an aklın yolunu ekonomide takip etmesi için yerel seçimleri kaybetmeye göze alması lazım Erdoğan'ın. Yerel seçimleri Erdoğan hayatta kaybetmeyi göze almaz bu saatten sonra. Tulum çıkartacak. Herkesi yenmesi gerekiyor. Peki burada aklın yoluna giderse cayır cayır yanan bir ülkede bir sene sonra yerel seçimlerde tarihinin dibini görür. Korkunç bir mağlubiyet yaşar ve oradan erken seçimi durduramaz. Onun için yerel seçimleri almak zorunda. İki şey aklıma geliyor. Bir, bu acı reçeteyi uygulamayacak, zamana yayacak. Yerel seçimlerin sonrasına kadar mümkün olduğu kadar Mehmet Şimşek'i e, kırpıp kırpıp yiyip bir zamana yaymaya çalışacak. Bakalım uluslararası dengeler kendisine bu imkanı verecek mi? Benim kanaatime göre konu şudur Turan Bey. Erdoğan'ın yurt dışından yabancı sermaye gelmeye başladı ayaklarına yatarak kendi getireceği parayla, kendi çalıp içeriye sokacağı parayla bu çarkı döndürmek isteyeceğini düşünüyorum. Türkiye'ye aa yabancı sermaye geliyor derken aslında Araplarla, İngilizlerle ortak kurdukları şirketler üzerinden kendi kara parasıyla Araplara ve İngilizlere de verdiği yerli varlıklarımızla yerel seçimlere kadar bu topu döndürmeyi düşünüyor. Benim kanaatim bu. Ama bir ihtimal daha var, onu da hor görmeyelim. Recep Tayyip Erdoğan zaten beni seçtiğinize göre başkasını seçme konusunun bitmesi lazım görüşündeki bir insandır. Tanıyorum. Yani Recep Tayyip Erdoğan istiyor ki halk Cumhurbaşkanı olarak birini seçsin. Ondan sonra ekonomide yargıç mı seçilecek, vali mi seçilecek, kaymakam mı seçilecek, belediye başkanı mı seçilecek, Merkez Bankası'nın başına adam mı seçilecek? Bunlar için bir uzmanlığa, reye ihtiyaç yok. Ben seçildim. Ben yeterince kutsalım. Halk bana devretti iradesini. Artık yerel seçimlere gerek kalmamıştır. Biz atayacağız. Bir gece yarısı kararnamesiyle yerel seçimleri iptal edebilir. Böylece ekonomide acı reçeteyi halka vermesi için korkacağı bir gerekçe de kalmaz ortalıkta. Dolayısıyla bu da masanın üzerindeki bir senaryodur. Önümüzdeki dönemlerde dikkatle tahmin ed- takip edilmesi gereken senaryodur. Bu bağlamda halkın dövizine el koyma konusu vardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, şimdi onun olup olmayacağını daha bilmiyoruz. Yani bu olmadı, el koymayacak diyemeyiz. Şu an fiilen zaten döviz hareketleri durmuş durumda Turan Bey.
Şu an bankalardan döviz alıp satamazsın. Durmuş durumda. Giriş çıkışlar, transferler durmuş durumda. Kimselere dövizin kokusu koklatılmıyor. Zaten fiilen döviz, e, e, Türkiye'nin e, uluslararası döviz sistemi dondurulmuş durumda. Halkın elindeki paraya el koyduk denilmiş değil ama halkın parasını alıp kullanma şansı an itibariyle yoktur zaten. Kaldı ki, kaldı ki bu dövizdeki fırlama nedeniyle e, şu an inanılmaz bir şekilde parasını kur garantili mevduatta tutan insanlara şu an korkunç miktarda bütçeye yük olan şey para aktarılmak zorunda. Bütçe şu an inanılmaz bir baskı altına yeniden alınmış durumda. Dolayısıyla Erdoğan'ın hangi yolu takip edeceğini bilmediğimiz için yatırım kararları konusunda şu an tam cümleler kurabilir durumda değiliz. Çünkü Erdoğan'ın yolu netleşmedi. Daha Mehmet Şimşek uluslararası yatırımcılara, dünyaya bir ekonomi programı açıklamadı. Bu çok kritik. Onu bekliyor. Herkes onu bekliyor.
Evet.
Bak e, şimdi Mehmet Şimşek bankacılarla görüşüyor. Yabancı sermayeyle görüşüyor. Peki Mehmet Şimşek sendikalarla görüşecek mi? İhracatçılarla, iş adamlarıyla görüşüyor. Peki emeğin temsilcileriyle de görüşecek mi? Dolayısıyla şu an henüz bilmiyoruz. Bir iki hafta daha bekleyip bu sürecin netleşmesini görmemiz lazım ki daha sağlıklı, daha nitelikli e, e, tahminlerde bulunalım. Yalnız şunu tabii ki söyleyelim. E, gökyüzünün altında, semanın altında yeni bir şey yok. Yani Türkiye'de geçtiğimiz beş senede olup biten şeyler tersine dönmeyecekler. O da şudur. Biz hep söylediğimiz şeyi tekrar söyleyelim. Türkiye'de üç şey çok kazandırmıştı. Neydi o? Bir, tabii ki dolar kazandırdı mı? beş sene bazında alsak Turan Bey, son beş senede enflasyon birikimli olarak, kümülatif olarak yüzde iki yüz altmış dört oranında arttı. Aynı dönemde dolar örneğin yüzde dört yüz kırk bir, dört yüz elli civarında arttı.
Hı hı.
Yüzde dört yüz elli dört, yani enflasyonun çok üzerinde bir getiri kazandı. Ama beş senede hep diyoruz takipçilerimize, gecelik, haftalık, aylık yatırımcıysanız hiç bana gelmeyin. Bana göre değil, hiç kimseye gitmeyin. Bu bir kumar olur çünkü, ama durabilecekseniz, kararınıza uyabilecekseniz, bakın dövizdeyseniz yüzde dört yüz elli civarında enflasyonun çok üzerinde kazandınız. Gram altındaysanız Türkiye'nin topraklarının, bu coğrafyaların kaderi her zaman altındır. Gram altın yüzde yedi yüz oranında aşağı yukarı kazandırmış. E, tabii ki konut sektörü var. Turan Bey, bakın ben size konuttan ilgin birkaç tane veri söyleyeyim. Yani dünyada e, Daha yeni açıklandı. Ee, Türkiye'de dünya e, dünyadaki konut sektöründeki en büyük artışları üzerine yeni bir çalışma yayınlandı. Bakın listede e, konut sektöründeki iki bin yirmi ikinin sonu itibariyle konut sektöründe Türkiye'deki artış oranı yüzde yüz yetmiş. Reel olarak da yüzde elli bir oranında artmış. İkinci sıradaki ülkeyi söyleyeyim size.
Hı hı.
Sırbistan yüzde yirmi üç, reel olarak yüzde yedi. Üçüncü sırada Rusya var. Nominal olarak yüzde yirmi üç, reel olarak yüzde on. Dördüncü sırada Makedonya var filan. Gördüğünüz gibi savaş içerisinde karman çorman durumdaki bir takım ülkeler var. Onlar bile Türkiye'nin konut sektörü kadar artmış değildir. Dolayısıyla konutta ise, iseniz, gayrimenkulde iseniz, gram altındaysanız, dövizdeyseniz son beş senenin ortalamasına bakarsak bir şey kaybetmiş değilsiniz, çok da kazanmışsınız. O zaman mesajımız şu. Konut sektörüyle ilgili bir cümle kurayım Turan Bey. Konut sektöründe bu sert faiz artışları bekleniyor. Mehmet Şimşek'in tahmin, tahmin etmekte zorlanmıyoruz. E, kredi getirecek, para getirecek efendileri bunu istiyor zaten. Kaldı ki faiz artırmazsanız da enflasyonu durdurma şansınız kalmış değil. Dolayısıyla faizler artacak. Konut e, finansmanı, kredilerini bulmak zorlaşacak. Maliyeti artacak. Dolayısıyla konut sektöründe korkunç batışlar olmadan, bir konut sektörü krizi yaratmadan bu dönemde nasıl çıkacaklar? Ben de büyük bir merakla bekleyeceğim bunu. Bu şu anlama geliyor. Konut sektöründe insanlar yavaş yavaş satıp çıkabiliyorlarsa satıp çıkmaları gereken bir döneme de girdik. E, ama e, yerel seçimlere giderken seçimleri iptal edecekse senaryomuz başka. Hayır, e, yerel seçimler olacak ama krizi zamana yayarak, topu dolaştırarak o seçimleri alana kadar taktik güdecekse senaryomuz başka. O zaman konut sektörünü batırmamak zorunda. O, onu yönetmek zorunda ama nasıl olacak bilmiyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde konut sektöründe fiyatların başını alıp gittiği bir dönem konusu kapandı, bitti. Tam tersi aşağı dönme ihtimali daha güçlüdür bana göre ama altın ve dövizin önümüzdeki bir senede kaybettirme ihtimalini görmüyorum diyerek şimdilik böyle genel bir değerlendirme ancak yapabiliyoruz.
Hı hı.
Biraz daha e, gözlemleyeceğiz ve biraz daha ortama bakacağız Turan Bey.